Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve yorumlarınızı da bu konuyla alakalı çok bekliyorum gerçekten merakla. Önemli konular konuşacağım. Yaşanmışlıklarla, hayatla alakalı konuşacağım. İnsan ilişkileriyle alakalı konuşacağım. Biraz sizi kendi yaşanmış gerçekliklerimle bilgilendirmek istiyorum. Buradan yola çıkarak bazı konuşmalar yapmak istiyorum. Sevgili dostlarım, bugünkü konumuz şu. İnsanoğlu çok bencil. İnsanoğlunun işine yaradığınız sürece sizin etrafınızda, sizinle birlikte. Siz maddi manevi güçlüyken, kuvvetliyken herkes yanınızda. İyi zamanınızda herkes yanınızda. Ama iyi bir dost, iyi bir arkadaş, ideal bir eş seçimi nasıl olmalı? Bunlardan bahsedeceğim biraz sizlere. İyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir eş, ideal bir eş seçimi siz düştüğünüz zaman, yerin dibini boyladığınız zaman, motivasyonunuzun olmadığı zamanlarda, kendinizi kuvvetsiz, yorgun, bitkin, hayata karşı motivasyonsuz hissettiğiniz zamanlarda sizin yanınızda olan, size destek veren, sizi yukarı çekmeye çalışan, bıkmadan, yılmadan, usanmadan sizin yanınızda kalan insanlar gerçek dostlarınızdır, gerçek arkadaşlarınızdır, ideal eşinizdir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizler insanoğluyuz. Şaşarız, beşeriz. Güçsüz kaldığımız dönemler oluyor, kuvvetsiz kaldığımız dönemler oluyor. Yaşadığımız kayıplardan, hayat mücadelesinden, stresten, sıkıntıdan, yaşam zorluklarından maddi manevi olarak hepimiz etkileniyoruz. Hasta oluyoruz, moralsiz oluyoruz, bir sakatlık geçiriyoruz, iş olarak kayıplar yaşıyoruz, maddi olarak kayıplar yaşıyoruz, ailevi olarak kayıplar yaşıyoruz, ölümler yaşıyoruz. İşte bu dönemlerde bazen moralimiz bozulabiliyor, güçsüz kalabiliyoruz, kuvvetsiz kalabiliyoruz, kendimizi yorgun hissediyoruz. Olabiliyor. Her şey olabiliyor. Ya da çok zenginiz, paramız, pulumuz var, cebimiz para dolu falan. Bu dönemlerde bir bakıyorsunuz bütün herkes yanınızda, bütün insanlar yanınızda. Herkes sizin peşinizde pervane. Yalakalarınız çok. Sizi devamlı her yere davet edenleriniz çok, bilmem neniz çok. Ama cebinizde paranız kalmayınca iflas edebiliriz. Ya da bir hastalık geçirebiliriz. Bütün paramızı o hastalığa harcayabiliriz. Bir anda bakmışsınız çevrenizde bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar insan kalmış. O diğer insanlar işte sizin gerçek dostlarınız, gerçek arkadaşlarınız değil sevgili arkadaşlar. Onlar yalan dolan, onlar kendi çıkarları doğrultusunda onların işine yaradığınız kadar onlar sizin yanınızda varlar. Buradan benim size bir tavsiyem olacak. Bu videom da kısa olacak.
Hiçbir zaman düştüğünüzü belli etmeyin. Bu bir. Güçsüz kuvvetsiz kaldığınızı belli etmeyin. Bu iki. Hiçbir zaman insanlara karşı ağladığınızı da belli etmeyin. İçinize ağlayın. İnsanlar bunu kullanırlar sevgili dostlar. İnanın ki kullanırlar. Ve bunu kullanmalarına da hiçbir zaman izin vermeyin. Güçlenmeye çalışın, kuvvetlenmeye çalışın. Kendi kendiniz ya da çevrenizde kalan bir avuç insanla motive olup tekrar daha fazla çalışıp, daha fazla mücadele edip, daha fazla yaşam mücadelesi verip tekrar eski maddiyatınıza, gücünüze, kuvvetinize, eski sağlığınıza kavuşun. Çünkü sağlıksızken de hiç kimse kolay kolay yanınızda olmayacak sizin. Tekrar söylüyorum. İnsanların işinize yaradığı kadar siz varsınız. Gerçekten sizi seven insanlar zaten o bir avuç insan çevrenizde kalmışlardır. Onlar kendini belli ederler. Diğer çekip giden insanların demek ki kendi işlerine yaradığınız kadar varsınız ki çevrenizden onların işine yaramadığınız zaman çekip gittiler. Dolayısıyla siz tekrar güçlenin, kuvvetlenin. Bir bakın ki ilerleyen zamanlarda tekrar kendinizi siz toparladığınız zamanlarda maddi manevi bir bakın çevrenizde tekrar üşütecekler, tekrar çevrenize gelecekler, size zaman geçirmeye çalışacaklar. İşte o zaman intikam alma sırası size gelecek. Onlara güzel bir ders verin, yaşam dersi verin. Neredeydin sen birader? Ben düştüğümde, ben kötüyken, hastayken, iflas etmişken, maddi olanaklarımı kaybetmişken neredeydin? Neden şimdi geldin diye bir hayat dersi verin. Yaşamınızdan çıkartın. O çevrenizde kalan bir avuç insanla devam edin. İnanın daha huzurlu, daha mutlu yaşayacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, ciddi ciddi, çok samimi söylüyorum size. Bunlar benim kendi yaşanmışlıklarım, kendi hayat tecrübelerim. Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Çok bu problemlerle ben çok yaşadım, çok düştüğüm zamanlar oldu. Çok kendimi de hemen toparladığım zamanlar oldu. Hayatım hep bir kalp ritmi gibi böyle geçti zaten. Düşmeli kalkmalı, düşmeli çıkmalı. O yüzden bu çok büyük bir yaşam dersi, hayat nasihati aslında. Maalesef ki insanlar böyle, onların işine yaradığı kadar varsınız. Geri kalan yanınızda en kötü zamanında olan eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız da onlar ömür boyu sarılacağınız, hayatınızdan asla çıkarmamanız gereken dostlarınız ve arkadaşlarınız. O bir avuç insan da size yeter zaten. Bu videomda bu kadar da hala hastayım bu sırada. Bugün 5. gün. Kendimi toparlamaya çalışıyorum. Şimdi kardiyodan geldim. Öğün yiyeceğim. Birkaç saat dinlenip ağırlık antrenmanına gideceğim. Yarışmama da az kaldı. Ayakta kalmaya çalışıyorum. Bende de durumlar böyle sevgili dostlarım.
Allah'a ısmarladık diyorum o zaman. Konu hakkında sizin de yaşanmışlıklarınız olabilir bu konu hakkında. Yorum kısmına yorumlarınızı yapın. Tekrar kanala abone olup videoyu da beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.